Merhaba arkadaşlar. Bugün yaptığım gibi bir tane clay clay bead bracelet yapacağım. Bu set şimdi. İlk, ilk probleminiz sizin. Bir tane bir set almanız gerekiyor. Aldık mı? Tık, aldık. Açalım şimdi. Renkleri hepsini bakalım. Şimdi bak, burada görürsen şey, renklerimi çıkarttım, bir de şeyimi de çıkarttım şurada. Bir tane bir, bir boncuk koymak istedim. Şu minik yıldızı koyacağım. Çok tatlı geldi bana. Şimdi aynı da çoğu setler şu, şöyle geliyor. Benimki altı bin set. Şurada şeyler var. Şurada da var. Bir tane şurada da var. Şunla gelecek. Bunu çıkartırsan makas. Geri kapatalım ki acıtmayalım kendimize. Ondan başka da şu gelecek. Bu da bir tığ yani. Alıyorsun, içine koyuyorsun. Alıyorsun, içine koyuyorsun. İpsiz de olmaz tabii ki. İpimiz de bak şurada, bir de şu. İpi için crystal string bunun adı. Çünkü çok stretch bir de yani şey bir string yani. Bir de şunlar şeyini görüyorsun ya. Delikleri çok küçük. O yüzden içine girince öyle gel, normal ip gibi yani öyle kesmen gerekmiyor ucunu. O yüzden şimdi renklerinizin hepsini çıkartalım. Çark çıkartın. Tığınızı çıkartın. Tamam. Şimdi başlayalım. Şuradan ben buldum. Starbucks şeyden yani. Ben shortlara bakıyordum şey için, idea için. Şimdi şey bakacağım YouTube'da um, nasıl yapılmasına. Siz de benden beraber yapabilirsiniz. Şeye bakacağım ben. Benden aynı olmasını istiyorsan The Pretty Girl, the, the Pretty Life Girls.
Michael helps turn your ideas into I did it.